Merhaba, çok uzatmadan videoya gireceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni girişi bulduk. Zaten hep böyleydi. Aa, sanırım. Neyse hadi çok uzatmadan videoya geçelim. U- uğraşamayacağım. Ya hocanın daha sosyal bilgilerini bitir diye verdiği ödev var ya. Bir gün önce söyledi, hala yapmadım. Çünkü haftaya istiyor ama haftaya okula gitmeyeceğim, canım istemiyor. Lan. Of, gitsene oğlum internetimi ya. Çok uzatmadan videoya geçtim. Zaman kaybı, zaman çok önemlidir. Okulda boştur. Şimdi şunları da alalım. Ya bak, oyun kasmasa vallahi çok güzel bir oyun aslında. Şunu alırım. Sen de mezara. Hadi. Aşk maşk bahane. Seni sevmek şahane. Hayırlı cumalar. Cuma değil ki oğlum. Onunu kazandım. Beleş, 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 beleş. Koldu iyi bilmem kaç rütbe yapıyoruz. Amacım koldu bin kupa yapmak. bin. Şu an sekiz yüze mi gireceğiz yoksa altı yüz yedi yüze mi gireceğiz? Fortnite ile babeci. Babeci ile iki dokuz iki A pro oyuncu. Çok prosun. Sen gerçekten çok prosun kardeşim. Ama benden daha prosun değilsin kardeşim. Ben buradan ulti kaçsam kaçacağım. Ama ulti kazamadım. Gülüyor orospu çocuğu. Ya bak, seni orada ezogelin yaparım, tamam mı? Gelin yaparım. İnternette bir kasmasa. Seni de mi gelin yapayım? Abi bana da gelin yap. Gelin değil, seni ezogelin yapacağım. Ha. Bot. Ama botu sik. Lan hareket etmiyor. Bak, bug yüzünden ölüyordum. Bug yüzünden ölüyordum. Bug yüzünden ölüyordum. <laughs> Abi bana mı geliyor? Abi bugün cumartesi, mal mısın? Neyse. Bugün perşembe mi cuma mı ben de bilmiyorum. Anneni sikerim bak senin. Anneni sikerim. Senin anne. Sana vermem ki leşimi. Ona mı verdik? I'm gay. Gaymiş. Gay. Ve otuz beş kupayı yaptık. Tekrar. Ben az önce otuz beş dedim de otuz beşinci rütbeye ulaştık. Dilimiz... E bu videoyu editlesem mi bilmiyorum. Canım sikiliyor. Üzgünüm. Ee, mutsuzum, motivasyonsuzum, ayaksızım. <clears throat> Açıklamak zor. Hayat zordur kardeş. Seni de siksen bir. Bak ananı.
Kazan köfte burada. Anneniz. Annenle hamakta oynuyor. Gelmiyor değil mi? Geliyor. Ya upgrade olacak. Annenizi yerim. Pardon. Burada biri var mı ateş adam? Ölür müyüm ateş adam? Annenizi yiyeyim. Burada biri var mı? Yok. Bak hala dört. Ben burada pusarım ki. Aa üç. O Darley'i öldü. Daryl mıydı Darley miydi? Aa gel Colt kardeş. Sen beni zor öldürürsün. Yüküne bak da adam ol. Bak abine de orospu çocuğu senin ben annenle. Arkadaşlar sinir ediyor ya. Ben ne yapayım? Ay, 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 ay. Neyse şimdi sekiz kupa kaldı. yedi yüz kupa olmamıza ve otuz altı rütbe olmamıza. Ama ben bunu bin kupa yapacağım bugün. Yapamazsam da yarın yapacağım. Ondan da yapamazsam da bir yıl sonra, altmış beş gün sonra. Nefesim bitti. Hızlı bir başlangıç. İlk yükü ben aldım. Burada pusacağım arkadaşlar. Hiç kimse duymuyor. Zaten duyamaz. Kazan köfte burs. Kanka bana vurur musun? Abi beni döv. Abi beni dövdüm. Abi sana beni döv. Orospu. Orospu çocuğu. Koltuğumu küstürdünüz. Koltuğumu küstürdünüz. Koltuğumu küstürdünüz. Ben çıkıyorum.